Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. YDS Fransızca 500 kelime serisinin 4. videosuyla karşınızdayım. Bu seride Fransızca yabancı dil sınavında daha önce çıkmış, hatta farklı yılların farklı dönemlerindeki sınavlarda tekrar tekrar çıkmış kelimeleri çalışıyoruz. Serideki kelimeleri bir deftere yazıp o şekilde çalışmanız, ezberlemeniz çok faydalı olacaktır. Zira ilerleyen zamanlarda Fransızca testleri çözeceğiz. O testleri çözerken kelimeleri biliyor olmanız işinize yarayacak. Seri 5 videodan oluşuyor. Her videoda 100 kelime çalışıyoruz. Toplamda 500 kelime çalışıyoruz. Bu kelimelerin içinde isimler, sıfatlar, zarflar, kalıplar, terimler ve bağlaçlar var. Haydi başlayalım. Le remède, ilaç demek. Çare anlamında da kullanılıyor. O şekilde de karşınıza çıkabilir. Aklınızda tutun. Le médicament, ilaç demek. Le médecin, doktor. Traiter, tedavi etmek demek. Le rachitisme, raşitizm hastalığı. La vague, dalga. Le jeu, oyun. Le spécialiste, uzman. Déshydrater, susuz bırakmak. Hydrater, su vermek, suyla birleştirmek. Le système solaire, güneş sistemi. La planète, gezegen. La planète naine, cüce gezegen. La botanique, botanik. La zoologie, zooloji. La fatigue, yorgunluk. La fatigue mentale, zihinsel yorgunluk. La fatigue physique, fiziksel yorgunluk. Otoportre, öz çekim, yani günlük hayatta selfie diye kullandığınız terim Türkçe karşılığı öz çekim olarak geçiyor. Fransızcası da sınavlarda otoportre diye geçiyor. L'Antiquité, ilk çağ demek. Şimdi bu kelimelerin hepsini tekrar bir okuyalım. Le remède, ilaç, çare. Le médicament, ilaç. Le médecin, doktor. Traiter, tedavi etmek. Le rachitisme, raşitizm hastalığı. La vague, dalga. Le jeu, oyun. Le spécialiste, uzman. Déshydrater, susuz bırakmak. Hydrater, su vermek. Le système solaire, güneş sistemi. La planète, gezegen. La planète naine, cüce gezegen. La botanique, botanik.
La zoologie, zooloji. La fatigue, yorgunluk. La fatigue mentale, zihinsel yorgunluk. La fatigue physique, fiziksel yorgunluk. L'autoportrait, öz çekim. L'antiquité, ilk çağ demek. Compatible, uyuşan. Près de, yaklaşık olarak. L'observatoire, rasathane. Malléable, yumuşak. La pollution, kirlilik. La pollution de l'environnement, çevre kirliliği. La pollution atmosphérique, atmosfer kirliliği. La pollution sonore, ses kirliliği ya da bizim gürültü kirliliği dediğimiz şey. La pollution de l'air, hava kirliliği. Le degré de la pollution, kirlilik derecesi. Buradaki pollution yani kirlilikle ilgili kelimelerin hepsi sınavlarda defalarca tekrar ederek çıktı. Çok iyi ezberleyin. Le plagiat, eser hırsızlığı. La transgression, ihlal. La nappe d'eau, su tablası, su alanı. L'eau potable, içme suyu. L'eau irrigation, sulama suyu. La faim, açlık. L'appareil domestique, ev aleti. La synthétisation, sentezleme. L'avertissement, uyarı. Télécharger, internetten bir şeyi indirmek demek. Yine burada suyla ilgili kelimeler de tekrar tekrar sınavlarda çıkıyor. Onları da iyice ezberleyin. Kelimelerin hepsini bir tekrar edelim. Compatible, uyuşan. Près de, yaklaşık olarak. L'observatoire, rasathane. Malléable, yumuşak. La pollution, kirlilik. La pollution de l'environnement, çevre kirliliği. La pollution atmosphérique, atmosfer kirliliği. La pollution sonore, ses kirliliği, gürültü kirliliği. La pollution de l'air, hava kirliliği. Le degré de la pollution, kirlilik derecesi. Le plagiat, eser hırsızlığı, yani birinin, bir sanatçının, bir yazarın bir başkasına ait eseri alıp kullanması, yeni bir şey oluşturmaya çalışması gibi düşünebilirsiniz. La transgression, ihlal. La nappe d'eau, su tablası, su alanı. L'eau potable, içme suyu. L'eau irrigation, sulama suyu. La faim, açlık. L'appareil domestique, ev aleti. La synthétisation, sentezleme. L'avertissement, uyarı ve télécharger, internetten bir şeyi indirmek demek.
Le tiers, üçte bir demek. Le pays de tiers-monde, üçüncü dünya ülkeleri. Le tiers-monde dersek üçüncü dünya ülkeleri karşılığını yine verir. La guerre froide, soğuk savaş. Passant de, geçen, şu kadarı geçen gibi düşünün. La culture populaire, popüler kültür. Le tiers, şu karşılıkla da görebilirsiniz. Üçüncü şahıs, üçüncü kişi anlamında. L'échéance, vade sonu. L'Institut National de Statistique et des Études Économiques. Ulusal İstatistik ve Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü. L'économie de l'environnement, çevre ekonomisi. La consommation quotidienne, günlük tüketim. Le monde entier, tüm dünya. La réserve d'énergie, enerji rezervi. Majestueux, görkemli. Majestueuse, feminin hali, o da görkemli demek. Şuraya yazalım maskülin, şuraya da feminin diye. Quotient intellectuel yani EQ, zeka katsayısı demek. La personnage, kişi, şahıs. Avoir tendance à, eğilimi olmak. La taxe à la valeur ajoutée, TVA yani katma değer vergisi. Les mesures d'urgence, acil durum önlemleri demek. Şimdi hepsini tekrar edelim. Le tiers, üçte bir demek. Öncelikle bu anlamıyla karşınıza çıkacaktır. Les pays de tiers-monde, üçüncü dünya ülkeleri demek. Le tiers-monde yine üçüncü dünya ülkeleri karşılığını verir. La guerre froide, soğuk savaş demek. Passant de, şu kadarı geçen. La culture populaire, popüler kültür. Le tiers'in diğer anlamını daha sonraya bıraktım. Üçüncü şahıs, üçüncü kişi anlamını da verir. L'échéance, vade sonu. L'Institut National de Statistique et des Études Économiques, Ulusal İstatistik ve Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü. L'économie de l'environnement, çevre kirliliği. La consommation, tüketim demek. La consommation quotidienne, günlük tüketim. Le monde entier, tüm dünya. La réserve d'énergie, enerji rezervi.
Majestueux bir sıfat, görkemli demek. Majestueuse dersek feminin halini buluruz. O da görkemli demek. Quotient intellectuel, zeka katsayısı. La personnage, kişi, şahıs. Avoir tendance à, bir şeye bir şey yapmaya eğilimli olmak. La taxe à la valeur ajoutée, TVA, katma değer vergisi ve les mesures d'urgence, acil durum önlemleri demek. Kelimeleri çalışmaya devam edelim. L'inversement, tam tersine demek. La diabète, şeker hastalığı. Diyabetik, şeker hastası. Communément, yaygın bir şekilde, bu bir zarf. Partiellement, kısmen. Éternellement, daima, ebediyen, bunlar da zarf. Irréversible, geri döndürülemez. L'insatisfaction, feminin bir sözcük, memnuniyetsizlik. Judicieusement, akıllıca. Formidablement, olağanüstü düzeyde. Volontairement, gönüllü olarak. Sagement, bilgece, akıllıca. Étroitement, yakından. Temporairement, geçici olarak. Olimpiyat, feminin bir sözcük, olimpiyat. Les Jeux Olympiques, olimpiyat oyunları. Le Comité International Olympique, CO diye geçiyor bakın böyle, CIO diye. Dünya Olimpiyat Komitesi. Violemment, şiddetle, zorla. Le désastre, felaket. L'inondation, sel demek. Şimdi buradaki kelimeleri de tekrar bir okuyalım. Inversement, tam tersine. Le diabète, şeker hastalığı. Diyabetik, şeker hastası. Communément, yaygın bir şekilde. Partiellement, kısmen. Éternellement, daima, ebediyen. Irréversible, geri döndürülemez. L'insatisfaction, memnuniyetsizlik. Judicieusement, akıllıca. Formidablement, olağanüstü düzeyde. Volontairement, gönüllü olarak. Sagement, bilgece, akıllıca. Étroitement, yakından. Temporairement, geçici olarak. L'Olympiade, feminin bir sözcük, olimpiyat. Les Jeux Olympiques, olimpiyat oyunları. Le Comité International Olympique, Dünya Olimpiyat Komitesi. Violemment, şiddetle, zorla. Le désastre, felaket. L'inondation, sel felaketi.
Nutritionniste, beslenme uzmanı demek. Omnivore, hem et hem ot yiyen. Le végétarien, vejetaryen. Se relayer, nöbetleşe yapmak bir şeyi. S'occuper de, ile ilgilenmek, bir şey ile meşgul olmak. La précaution, tedbir. Par précaution, tedbir olarak. Asthmatique, astımlı. La respiration, solunum. La censure, sansür demek. Au moins, en azından. Ni plus ni moins, ne eksik ne de fazla. La peinture, resim. La sculpture, heykel. La littérature, edebiyat. L'art, sanat. Le spectacle, gösteri. Les arts visuels, görsel sanatlar. Les arts verbaux, sözlü sanatlar ve la centrale nucléaire, nükleer santral demek. Şimdi bunları da tekrar edelim. Nutritionniste, beslenme uzmanı. Omnivore, hem et hem ot yiyen. Le végétarien, vejetaryen. Se relayer, nöbetleşe yapmak. S'occuper de, bir şey ile biriyle ilgilenmek, meşgul olmak. La précaution, tedbir. Par précaution, tedbir olarak. Asthmatique, astımlı. La respiration, solunum. La censure, sansür. Au moins, en azından. Ni plus ni moins, ne eksik ne de fazla. La peinture, resim. La sculpture, heykel. La littérature, edebiyat. L'art, sanat. Le spectacle, gösteri. Les arts visuels, görsel sanatlar. Les arts verbaux, sözlü sanatlar ve la centrale nucléaire, nükleer santral demek. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. YDS Fransızca 500 kelimeyi çalıştığımız serimizin 4. videosunun sonuna geldik. Seri 5 videodan oluşuyor. Her videoda 100 kelime çalışıyoruz. Toplam 500 kelime çalışıyoruz, öğreniyoruz. Bu serinin Fransızca yabancı dil sınavına katılacaklara faydalı olacağını düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.